Merhaba Afrika'da Thomas Sankara'nın yolunda direnen Afrika halkları. Merhaba Umut Tv izleyenleri. Bugün 8 Ocak Çarşamba, günün haberleriyle karşınızdayız. Süresiz açlık grevi direnişi sürüyor. Sincan İkinoğlu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde tutuklu bulunan özgür tutsak Baki Can Işık, kuyu tipi hapishanelerin kapatılması talebiyle tam 20 gündür süresiz açlık grevinde. Bizler de Umut Tv emekçileri olarak SRY tipi hapishaneler kapatılsın diyoruz. Yüzsüzlük de sınıfsaldır. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Paris'te düzenlenen Büyükelçiler Konferansı'nda Afrika'dan kovulmadıklarını anlattı. Macron'un Afrikalı liderlerin Fransa'ya teşekkür etmeyi unuttukları yönündeki ifadesine de İkinci Dünya Savaşı'ndan bir örnekle yanıt veren Senegal Cumhurbaşkanı Sonko, İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa saflarında zorla seferber edilen, kötü muamele gören ve nihayetinde ihanete uğrayan Afrikalı askerler olmasaydı Fransa belki de bugün hala Almanya'nın olurdu dedi. Katil İsrail çocukları bombaladı. İşgalci İsrail, Batı Şeria'nın kuzeyinde bir alanı SİHA ile bombaladı. Adem Hayrettin Bişarat adlı bir genç ile kuzenleri 8 yaşındaki Rıza ve 10 yaşındaki Hamza hayatını kaybetti. İsrail ordusu radyosu bu katliamı yola patlayıcı döşedikleri yalanıyla anlattı. Faşizm her yerde faşizmdir. Siyonist İsrail'in hapiste kanser ettiği İsmail Taketa tahliye olduktan 4 ay sonra hayatını kaybetti. Tutsaklığında ağır işkencelere ve aç bırakmalara maruz kalmış, hastalandıktan sonra ise tedavisi engellenmişti. Amerika Yemen'i vurdu. Amerikan ve İngiliz saldırıları Yemen başkenti Sana ve Amran Valiliğini hedef aldı. Saldırı Kızıldeniz'deki savaş gemilerinin fırlattığı füzelerle gerçekleştirildi. Almanya'da süresiz dönüşümlü açlık grevi direnişi devam ediyor. TAYAD'lı ailelerin serbest bırakılması ve kuyu tipi hapishanelerin kapatılması için süresiz açlık grevi 31. gününde devam ediyor. Direnişi bir hafta ile sürdüren 129 yasalarına karşı direnişte yer alan Sevil Sevimli, SRY tipi hapishaneler kapatılsın, TAYAD'lı aileler serbest bırakılsın dedi. Almanya'ya hoş geldiniz. Almanya'da bir aile yeni doğan bebeklerine gelen ilk mektubu paylaştılar. Almanya henüz göbek bağı dahi düşmeyen bebeğe vergi numarası gönderdi.
Evet sevgili Umut TV izleyenleri, bugün günün haberlerini haftanın sözüyle bitirmek istiyoruz. Umut biziz. Umut sınıf bilinci ve sınıf kinidir. Halk ve vatan sevgisidir. Tarih bilincidir. Kazanacağımıza olan inançtır. İktidar iddiasıdır. Örgütünü, yoldaşlarını, halkını ve vatanını sevenler hep umutludur. Umutla kalın. Yarın tekrar Umut TV'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.